M H P lideri Devlet Bahçeli, Konya'daki doktor cinayetinin ardından iş bırakma eylemi yapan Türk Tabipleri Birliği'ni hedef aldı. Hekimler yeni bir organizasyona gitmelidir diyen Bahçeli, benzer bir eyleme imza atan avukatlara da tepki gösterdi.
Türk ismini taşıyan Türk'e düşman olur mu?
M H P lideri Devlet Bahçeli Kurban Bayramı'nı Ankara'da karşıladı. Bayram namazının ardından M H P kurucu Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in anıt mezarını ziyaret etti. Dua etti, karanfil bıraktı. M H P lideri gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını da yanıtladı.
Her defasında söylüyorum, Tabipler Birliği kapatılmalıdır. Hekim kardeşlerim kendi kuruluşlarına yeniden sahiplenmeli ve yeni bir organizasyona gitmelidir. Bir avuç ne yediği belirsiz doktor kılıklı, anarşist ruhlu insanlardan mesleği kurtarmak lazımdır.
M H P lideri saldırıların ardından doktor ve avukatların iş bırakma eylemlerine tepki gösterdi.
En son olarak bir doktor kardeşimizin Hakk'ın rahmetine kavuşması, bir cinayetle muhatap olmasıyla hayatını kaybetmesi sonucunda bazı sözde meslek grupları toplumsal kargaşa yaratmak ve siyasi iktidarı istifaya davet edecek tarzda küstahça hareket etme gafletine düşmüşlerdir. Bir meslek grubunu savunurken Türkiye'nin güvenlik kuruluşlarını muhatap alarak onlara hasımlık yapmak hiçbir kimseye inandırıcı gelmez.
Bahçeli seçimler için bir kez daha iki bin yirmi üçü işaret etti. Her şeyi millet iradesine bırakmalıyız dedi.